Videosunu izlediğiniz kişide ağır uyku apne sendromu var. Kişi uyku esnasında sık sık kendisini boğar. Özellikle boğulma şu bölgede, yani boğazın alt kısımlarında meydana gelir. Biz buraya velofarinks bölgesi diyoruz. Ağzın içerisiyle alakası yok. Bazen ben duyuyorum, hocam biz horlama cerrahisi yaptırdık. Yani o küçük dili ve etrafındaki dokuları aldırdık. Biz bu ameliyata uvula palatofaringoplasti ameliyatı diyoruz. Bakın bu ameliyatın, yani horlama cerrahisinin uyku apneye hiçbir faydası olmadığı gibi santral apneler dediğimiz beyinden meydana gelen tıkanmalara sebep olur. Son derece sakıncalıdır. Kesinlikle uyku apneli bir insanın horlama cerrahisi yaptırmaması gerekiyor. Burnunuzu düzelttirebilirsiniz. Peki uyku esnasında nefesin kesilmesinin ne gibi sıkıntısı olabilir? Birincisi şöyle yapın. Ağzınızı burnunuzu kapatın ve nefesinizi dışarı vermeye çalışın. Bakın bir süre sonra beyne giden kan miktarı ve vücudunuza giden kan miktarı azalacağı için bayılmaya başlayacaksınız. Bu ne anlama geliyor? Kalp bir su motoruysa su motoru zorlanıyor anlamına gelir. Yani kalbin üzerinde bir yük biniyor. Bu da ne yapıyor? Kalbin büyümesine ve tansiyonun açığa çıkmasına sebep oluyor. Aynı şekilde kalpten çıkan aort dediğimiz damarda da basınç meydana geleceği için aortun büyüdüğünü, yani anevrizmasının meydana geldiğini görüyoruz. Bu mekanik açıdan problemler. Ama esas en büyük problemleri biz kimyasal düzeyde görüyoruz. Şöyle ki nefesiniz kesildi ve hücreler oksijensiz kaldı. Yani ne oldu? Bir nevi oksijene aç oldu ve oksijen istiyor. Bana oksijen ver diyor. Şimdi nefesiniz gitti. Genelde uyku apnelerde şey olur. Ve birdenbire diye nefes aldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Oksijeni boca ediyorsunuz. Hücrelere oksijeni gönderiyorsunuz. Güzel. Oksijenin oraya gitmesinin ne sıkıntısı olabilir ki? Şimdi hücrelerin içerisini düşünün. Hücrelerin içerisindeki en bol madde neydi? H iki O, yani su. Oksijene baktığımız zaman oksijenin atomik formülünü hepiniz kimyadan hatırlıyorsunuzdur. Atom numarası sekiz. Şimdi atomik katmanlara baktığın zaman biliyorsunuz atomik katmanda İlk halkaya iki elektron alır, ikinci halkaya sekiz, üçüncü halkaya on sekiz elektron alır. Şimdi bizim oksijenin atom numarası sekiz olduğu için ilk halkaya iki elektron alıyor, ikinci halkaya sekiz alması gerekirken altı kalıyor. Ne oluyor? Dolayısıyla molekül stabil değil. İki tane daha elektron alması gerekiyor. Şimdi en yakın elektron alabileceği yer neresi? Hiçbir yer yoktur. O yüzden sudan alması gerekiyor. Suyla birleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla oksijen ile H iki O birleştiği zaman, yani su molekülü birleştiği zaman hidrojen peroksit açığa çıkar. Hidrojen peroksit nedir? Hidrojen peroksit oksijenli sudur. İnsanların özellikle fabrikalarda kağıdın rengini açmak için kullandıkları, dişin rengini açmak için kullandıkları veyahut da biz özellikle yaraların iyileşmesinde antibakteriyel olarak kullandığımız bir antiseptik halinde. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Vücudunuzun içerisinde bir çeşit çamaşır suyu oluşturuyorsunuz. İkincisi ise hatırlarsınız hücrenin dışında bol miktarda klor vardı. Oksijen ile klor birleştiği zaman klor dioksit açığa çıkar. Klor dioksit hidrojen peroksitten çok daha güçlü beyazlatma, yani çamaşır suyu etkisi yapar. Bayanların saçlarını açmak için, rengini açmak için kullandığımız Oryal'ın içerisindeki bulunan maddelerden bir tanesi budur. Yani siz damarınızın içerisini çamaşır suyu ve Oryal'le dolduruyorsunuz ve damarlarınızda neyi meydana getiriyorsunuz? Enflamasyon meydana getiriyorsunuz. Bakın, damar tıkanıklığının altında yatan sebep tereyağı tüketiyor, yumurta yiyor olmanız, süt içiyor olmanız, ekmek yiyor olmanız değil. Damarların içerisindeki enflamasyondur. Ve enflamasyonu yapan en önemli şey ise oksijendir. Yani oksijenin hidrojenle birleşiyor olmasıdır. Peki uyku apnenin tedavisinde ne yapacağız? C PAP dediğimiz bir makine kullanacağız. C PAP dediğimiz makine ne yapıyor? Burnun içerisinden yüksek basınçlı bir hava vererekten özellikle tıkanan yerlerin açılmasına sebep oluyor. Uyku apneyi anlamak için ne yapmamız lazım? Uyku testinin yapılması gerekiyor. Şimdi ben piyasada görüyorum. Her tarafta rastgele uyku testi yapılıyor. Uyku testi bir tomografi makinesi gibi değildir. Uyku testinde siz testi altı saat yaparsınız, onu okuması iki saat sürer. Ama piyasada ticari olarak yapılan uyku testleri bilgisayar kendisi de okuduğu için yaklaşık üç saniyede okuyorlar. Ucuz maliyete getirmeye çalışıyorlar. İnsanların sağlığıyla oynuyorlar. Kesinlikle uyku testini bir uyku uzmanının yanında yaptırın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.